Herkese mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Ee, yine sık sorulan sorulardan bir tanesi hocam. Migrene bağlı baş ağrısı nasıl olur? Migre, yani bir baş ağrısının migrenle ilişkili olduğunu anlayabilir miyiz? Tabii migrenle ilişkili baş ağrıları çocuklarda da görülebilir ama daha çok yetişkinlerde gördüğümüz bir baş ağrısı çeşidi. Ama tabii ki e, çocuklarda da görülme ihtimali var. Nasıl oluyor genellikle? Genellikle migrenle ilişkili baş ağrıları tek taraflı oluyor. Yani kafanın bir tarafında bir ağrı hissi daha çok oluyor migrenle ilişkili baş ağrılarında. İkinci bir özelliği migrenle ilişkili olan baş ağrıları genellikle sürekli artma eğilimindedir. Nasıl yani? Diyelim ki e, bu ay migren olan kişi bir baş ağrısı atağı geçirdiyse bir ay sonra bir atak, ondan sonra işte bir ay, yirmi gün, kırk gün sonra bir atak daha geçiriyor. Ama her atak genellikle bir öncekinden daha şiddetli oluyor. Yani kişi her migren atağı geçirdiğinde muhtemelen e, daha önceki ataktan daha şiddetli, daha yoğun bir ağrıyla karşı karşıya kalıyor. E, Bu anlamda bu tekrarlayan baş ağrısı içerisinde bu anlamda bir diğer e, tiple, diğer baş ağrısı tiplerinden ayrılıyor. Yani migrenle ilişkili baş ağrıları hem oldukça şiddetlidir hem de bu şiddet de, bu ağrının şiddeti de genellikle her atakta, her geçen e, ayda, her geçen yılda daha yüksek seviyelere çıkabilir. E, gene migrenli olan hastalarda, migreni olan kişilerdeki baş ağrısının önemli özelliklerinden bir tanesinin de bazı tetikleyiciler olması. Yani migreni olan kişiler bazı durumlarda baş ağrısı tetiklenebilir, şiddetlenebilir. Ne gibi? Migreni olan kişilerde genellikle işte ışık, yüksek ses, onun dışında bazı besinler, işte çikolata, kafeinli besinler gibi gıdalar e, migreni olan kişilerde genellikle baş ağrısının artmasına, şiddetlenmesine ya da tetiklenmesine neden olabilir. Dolayısıyla eğer baş ağrısı bunlarla, yani ışıkla, sesle, işte çikolata, kafein gibi içeceklerle e, artıyorsa, tetikleniyorsa burada gene mutlaka migreni düşürmekte fayda var. E, peki hocam migrenin e, genetik bir özelliği var mı? Yani ailesel bir ilişki olabilir mi? E, migrende? Evet, migrenin genetik bir özelliği de var. Genellikle e, migren hastalarının ailelerinde de migren öyküsü olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla eğer ailede migren öyküsü varsa e, o zaman tabii çocuklarda e, ilerleyen dönemde migrenle ilişkili baş ağrılarının olma ihtimali e, biraz daha fazla. Dolayısıyla saydığımız tüm bu belirtiler genellikle migreni düşündürebilir. Nedir işte? Başın tek tarafında bir ağrı ortaya çıkması. İkincisi işte ağrının sürekli olarak progresif, progresif olması, yani gitgide gitgide şiddetlenmesi. Yani her atak sırasında ağrının biraz daha şiddetli olarak ortaya çıkması. Ağrının bazı gıdalarla, çikolata, kafein gibi gıdalarla tetiklenmesi, işte ya da bazı sesle, ışıkla tetiklenmesi ya da bunlarla şiddetlenmesi e, ve gene ailede migren öyküsünün olması genellikle geçirilen baş ağrısının, o, o yaşanılan baş ağrısı ataklarının migren olma ihtimalini arttırabilir. Tabii ki böyle bir şüphe varsa ne yapmak gerekir? Mümkün olduğunca işte en yakın zamanda doktora, çocuk doktorunuza muayeneye gitmekte fayda var. Çocuk doktoru zaten gerekli değerlendirmeyi yapacaktır. Gerekli tahliller, tetkikleri alacak. Ondan sonra değerlendirme sonrası tedavi için e, ya tedavi planlayabilir ya da şiddetli migren ağrısı varsa bazen şiddetli migren ağrılarını çocuk nörolojiye yönlendirmek gerekebiliyor. Çocuk nöroloji gibi daha üst bir merkeze yönlendirebilir. Migren ağrısı ile ilgili genel olarak tanımlamaya çalıştım. Gene sizin de eğer migren ağrılarınız varsa nasıl olduğu ile ilgili yorumlar yorum kısmına yazabilirsiniz. Artı sorularınız varsa da gene videonun alt kısmına yazabilirsiniz. Takip ettiğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler diliyorum.